İdeal yüz maskesi, virüsü başkalarına bulaştırmanın başlıca sebebi, öksürük ve hapşırmadan kaynaklı solunum damlacıklarını ve insanlar konuşurken, nefes verirken üretilen aerosol adlı partikülleri engeller. yüz doksan dört ülkenin analiz edilmesiyle elde edilen sonuçlarda, maske takmayı öneren ülkelerde görülen yüzde yedilik ölüm artışına karşın, maske takmanın tembih edilmediği ülkelerde, koronavirüs ölümlerinde yüzde elli beşlik bir artış görüldü. Dünya Sağlık Örgütü, sağlık çalışanları, yaşlılar, ağır hastalar ve koronavirüs testi pozitif çıkan veya belirtiler gösteren kişiler için tıbbi maske önermektedir. Sağlık örgütüne göre, bu kategorilere girmeyen sağlıklı insanların basit bir maske takması yeterlidir. Uzmanların değerlendirmeleri sonucunda, maskelerin virüslere karşı koruma durumları. Bu konuda en etkili iki maske türü, N doksan dokuz ve N doksan beş, burun ve ağız çevresini sıkıca kapatır, böylece viral partiküllerin sızmasını minimuma indirir. Havadaki patojenleri filtrelemek için karmaşık lifli yapıdadırlar. Araştırmacılar, N doksan dokuz maskelerinin, yüksek derecede bulaşıcı bir ortama yirmi dakika maruz kalan kişinin, enfeksiyon riskini yüzde doksan dört ila doksan dokuz oranında azalttığını buldular. N doksan beş maskeleri, filtrelemede minimum yüzde doksan beş verimlilik sağladı. Son zamanlarda yapılan bir başka çalışmada, N doksan beş maskelerinin cerrahi maskelerden daha iyi koruma sağladığı tespit edildi. Cerrahi maskeler dokunmamış kumaştan yapılmıştır, bu nedenle, genellikle N doksan dokuz veya N doksan beş maskesine erişimi olmayan sağlık çalışanları için en güvenli seçenektir. Yeni tip virüsü içermeyen bir çalışmada, cerrahi maskelerin topluluktaki virüs dolaşımını azalttığı görüldü. Genel olarak cerrahi maskeler, virüs içeren aerosolleri engellemede ev yapımı yüz maskelerinden yaklaşık üç kat daha etkilidir. Henüz değerlendirilmeyen bir çalışmada, altı yüz ilmekli iki kat pamuk ve ipek, şifon veya pazen gibi çeşitli malzemelerle dokunan hibrit maskeler, küçük parçacıkları yüzde seksen civarı, daha büyük parçacıkları yüzde doksan civarında filtrelemesiyle en güvenli ev yapımı maskelerdir. Bu konuda maksimum korumayı sağlayan pamuk ve şifon kombinasyonunu sırasıyla, pamuk ve pazen, pamuk ve ipek ve dört kat ipek izliyor. Dünya Sağlık Örgütü, kumaş maskelerinin üç katman olmasını önerir. Emici bir iç katman, filtreleyen bir orta katman ve emici olmayan polyester gibi bir malzemeden yapılmış bir dış katman. Illinois Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bir çalışmada, üç katmanlı ipek bir gömlek ve yüzde yüz pamuklu bir tişörtün, tıbbi bir maske kadar koruyucu olabileceğini buldu. Özellikle ipek, küçük viral partikülleri yakalamaya yardımcı olabilecek elektrostatik özelliklere sahiptir.
Bir çalışma, elektrikli süpürge torbaları ya da bu filtrelerin bez bir maskeye yerleştirilmesi, otuz saniye kadar bir süre viral ortamda, enfeksiyon riskini yüzde seksen üç, yirmi dakika maruz kaldıktan sonra enfeksiyon riskini yüzde elli sekiz azalttığını buldu. Ayrıca, aerosolleri filtrelemede neredeyse cerrahi maskeler kadar başarılıydılar. Bezler ve antimikrobiyal yastık kılıfları, ideal malzeme olmasalar da tek bir pamuk katmanından daha iyidir. Araştırmacılar, koruma sağlamak için sıkı bir şekilde dokunması gerektiğini belirttiler. Genellikle saten veya ipek bir yastık kılıfı, bir pamuk yastık kılıfına göre daha tercih edilebilir. Özellikle etkili olmasa da, yokluk durumunda kullanılabilir. Journal of Hospital Infection araştırmasına göre, eşarplar ve pamuklu tişörtler, koronavirüse otuz saniye maruz kaldıktan sonra, enfeksiyon riskini yaklaşık yüzde kırk dört oranında azalttı. yirmi dakika maruz kaldıktan sonra, bu risk azaltımı sadece yüzde yirmi dörde düştü. İngiliz araştırmacılar, pamuklu maske takan insanların, hiç maske takmayanlara göre yüzde elli dört daha düşük bir enfeksiyon riskine sahip olduklarını buldu. Kağıt maske takan insanlar, maske takmayanlardan yüzde otuz dokuz daha düşük enfeksiyon riskine sahipti.